Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin veda hutbesi, İslam'ın evrensel ilkelerini ortaya koyan en önemli metinlerden biridir. Bu hutbe, Peygamberimizin insanlara son mesajı ve Müslümanların hayatlarına rehber olacak temel prensipleri içerir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, hutbesinde insanların eşit olduğunu vurgulamış, ırk ve renk ayrımının olmadığı, üstünlüğün ancak Allah'a olan bağlılık ve takva ile olacağını ifade etmiştir. İslam'ın evrensel insan hakları anlayışını yansıtan bu bölümde, tüm Müslümanlar birbirlerine karşı kardeşlik bağlarıyla bağlıdır. Kadın haklarına da özel bir yer ayrılmıştır. Peygamberimiz, kadınların İslam'ın koruması altında olduğunu, onların haklarına riayet edilmesi ve iyi muamele edilmesi gerektiğini söylemiştir. Kadınlar, aile içinde ve toplumda adaletli bir şekilde yer almalıdır. Veda hutbesinde faiz tamamen yasaklanmış, İslam'ın ekonomik düzeninde adaletin sağlanması gerektiği vurgulanmıştır. Faiz, insanlar arasında eşitsizlik ve sömürüye yol açan bir araç olarak kabul edilmiş ve kesin bir şekilde haram kılınmıştır. Bunun yanında, cahiliye döneminden kalan kan davaları da yasaklanmış, toplumda barış ve güvenliğin sağlanması amaçlanmıştır. İlk kaldırılan kan davası ise Peygamberimizin kendi ailesine ait bir kan davası olarak açıklanmıştır. Can, mal ve namus dokunulmazlığı İslam'ın toplumsal düzeninde büyük bir önem taşır. Peygamberimiz bu değerlerin kutsallığını vurgulamış ve Müslümanların birbirlerinin haklarına saygı göstermeleri gerektiğini belirtmiştir. Bir Müslüman, başka bir Müslümanın canına, malına ve namusuna zarar veremez. Bu, İslam'da bireysel hakların korunmasına büyük önem verildiğini gösterir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, emanet bilinci üzerinde de durmuş ve her emanetin ehline verilmesi gerektiğini söylemiştir. Bu sadece maddi emanetlerle sınırlı değildir. Aynı zamanda toplumsal sorumluluklar, adalet ve güven de emanet olarak kabul edilir. Müslümanlar, bu emanetlere sadık kalmalı ve topluma karşı sorumluluklarını yerine getirmelidirler. Veda hutbesinde, Kur'an-ı Kerim ve sünnetin Müslümanlar için en önemli iki rehber olduğu da vurgulanmıştır. Peygamberimiz, bu iki kaynağa sıkı sıkıya sarılmaları durumunda Müslümanların doğru yoldan sapmayacaklarını belirtmiştir. Bu, İslam'ın dini ve ahlaki öğretilerine bağlı kalmanın önemini açıkça ortaya koyar. Hutbede ayrıca takva, yani Allah'a karşı sorumluluk bilinci ve ibadetlerin gerekliliği de ifade edilmiştir.
Müslümanların hayatlarında Allah'a bağlılık içinde olmaları ve ibadetlerine dikkat etmeleri, İslam'ın temel prensiplerinden biridir. Peygamberimiz, Müslümanların Allah'ın emirlerine ve yasaklarına uyarak huzurlu bir hayat sürdürebileceğini belirtmiştir. Son olarak, veda hutbesinin en önemli noktalarından biri, Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem, son peygamber olduğunu ilan etmesidir. O, İslam'ın tebliğini tamamladığını ve ümmetine Allah'ın mesajını eksiksiz ilettiğini belirtmiştir. Bu, İslam'ın tamamlanmış bir din olduğunun ve peygamberlik zincirinin sona erdiğinin açık bir ilanıdır. Veda hutbesi, İslam'ın adalet, eşitlik, merhamet, kardeşlik ve toplumsal barış ilkelerini içeren, tüm insanlığa hitap eden bir bildiridir. Bu hutbe, Müslümanlara hem bireysel hayatlarında hem de toplumsal ilişkilerinde rehberlik eden önemli bir yol haritası sunar. Peygamberimizin bu son konuşması, İslam'ın temel ahlaki ve toplumsal düzenine ışık tutar ve Müslümanların her zaman bağlı kalmaları gereken değerleri hatırlatır.